Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer bir de Super Bear Adventure Manhunt'tayız. Arkadaşlarım beni durdurmaya çalışıyor. Ben de tüm 8 ayıları kurtarmaya çalışıyorum. Başka kimse yapmadığı için ben de çekmek istedim bunu. Bu arada arkadaşlar ek olarak ben saklanırım diye onlar 150 parayı toplarsa da kazandı sayılacak. İlk bölüme özel ben 6 canla başlıyorum. O zaman kuralların temeli böyle. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Geçmeden önce bir like atarsınız. Başlıyor. Gelin gelin. 6 can aldım, başlıyor. Şimdi kuralları biliyoruz ama yine de bir gözden geçelim. 150 parayı toplarsanız ya da ben ölürsem siz kazanıyorsunuz. Avcılar kazanıyor. Böyle manhunt yapacağız. Ama benim de tüm ayıları kurtarmam lazım. Ben bir video kaydını açayım o zaman. Geliyorum.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaç.
Bu nereden gitti? Suya mı gitti?
Evet.
Kaç. 150 parayı da toplatmamam lazım. Bazı paraları ben almayayım en iyisi. Gel lan.
Sonra da orada sıkıştı. Ben sudaki paraları toplayacağım.
Umarım öldürmezler ya. Ölürsem kötü bir son olur. Geldi. Abi ben orada değilim ki. Lan nereden geri dönüyoruz? Hayır. O diğer o gelme okuymuş. Allah hayır. Nerede? Şimdi yukarıda ayılar vardı. Yukarıya gideyim en iyisi.
Sudaki bütün ayıları bitirmedin neyse.
Nerede oğlum, nerede?
Bunlar niye beni kovalamıyor lan? Nereye gittiler?
Oğlum şunu açma.
<laughs> Ne alaka o? Ama o şey dikkat dağıtabilir ha. Dikkat dağıtmak da işe yarar.
Ben yukarı çıkıyorum.
Arkadaşlar buradakini hemen kurtarayım. 2 oluyor. Oğlum ya bunlar beni öldü.
Ben buradaki paraları topladım.
Oğuz Aga. Oğuz Aga gelmiş.
Evet.
Kaçmasana lan.
Gel lan.
Uy fena feci koydum. Darbi.
Gel lan.
Kaçma.
Feci bir savaş yaşanıyor.
Oğlum hiç vuramadı.
Hayır.
Bir tane vurdu.
Öldüm.
Arkadaşlar ilk video özel 6 canlı olduğum için PvP'de rahat alabiliyorum. 6 can sayesinde.
Nerede o? Ha yukarıdasınız.
Canavarların olduğu yerdeyiz.
Bu arada en sonunda boss fight olacak. Boss fight'te ölebilirim. Boss fight'te ölürsem kötü olur.
Oha Emir Aga.
Ha yürü git.
Gel buraya.
Arı ona saldır. Arı ona saldır.
Ölüyordum.
Ben de kaplumbağaya.
Ay hayır hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
Oğlum ben öleceğim. Kaçıyorum.
Canım çok az. Ya bu aralar var ya.
Bir canım kaldı ya. Arıyı ölmem de.
Hemen hemen.
Zonix'i öldürürüm ama.
Hadi aldım. Aldım, anahtarı aldım. Anahtarı aldım.
Oh, ben ölüyorum.
Anahtarı aldım, oyun bug'ı. Anahtarı aldım. Aa. Lan düğmeye mi basmış birisi?
Kim?
Evet, ben bastım.
Ne olmuş?
Anahtar. Anahtarı almam lazımdı, düğmeye basmış ya. Bir sefer halledeceğiz.
Topu yeniden başlatayım.
Ya topu yeniden başlatıyor. Ya bunlar yokken geleceğim ben. Bir de dövmüyorlar oğlum, mallar mı?
Eğlenceli acı içinde kıvranmak.
Arkadaşlar bunu da kurtaracağım. Bayağısını kurtardım ha hemen.
Oğlum nerede?
Lan bunlar paranın yarısını toplamış. Yarısından çoğunu topladılar ne ha?
Nerede?
Arkadaşlar acaba ben bunun bir tanesini öldürsem 30 saniye atsam haritadan güzel olmaz mı? Hadi.
Dur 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 dur.
Gel. Gel Oğuz Aga. Ben bunların iki tanesine eşitim bu arada. 6 canım var.
Benim canım çok az.
Kaçma. Öl. Öl. Öl artık.
Evlere gireceğim, evlere gireceğim.
Öl artık.
Evlere saklandım.
Şuradaki canı kim aldı ya?
Ben aldım. Ben evlerdeki paraları topluyorum.
Aldım canı kaç. Sudakini alacağım. Sudakini alacağım arkadaşlar. Söylememeliydim. Oğlum bunlar yüzü.
Dur geldim geldim geldim.
Ben kapıyı tutuyorum.
Oo, bunu da kurtardım.
Aa, aşağı düştüm ya.
Bu arada şu an iki takım da bayağı iyi gidiyor abi. Arkadaşlar 3 avcıyla falan yaparız. Ben 3 canlı olurum falan. Hepsi gelir ama sizin like'larınıza bağlı. O yüzden like atın, abone olun. Hemen yorumlarda yazın. Hangi manhunt'ların geleceğini yazın hemen arkadaşlar. Çekeriz biz. Neredeler bu arada?
Asıl sen neredesin?
Kar Vadisi, Çöl Vadisi hepsini de çekeriz.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Kaplumbağa az daha öldürüyordu.
<laughs>
Oh tamam, canlarımı geri topladım.
Avcılar ve kaplumbağalar takımı.
Kuş alan kimdi ya?
Ben kuş almadım.
Oğlum nasıl yakaladın?
Gel buraya gel.
Oğlum dur lan.
Oğlum öleceğim lan.
Toplayacağım.
Dikenlerin orada bir canım kaldı.
Benim de bir canım gitti.
O burada 100 para topladık.
Hayır öldüm.
Öldü.
Tam 100 para toplamayı başarmışız.
Ayı yüzünden öldüm ya.
En sonda boss fight da olacak. Boss fight'ta siz bana dalacaksınız falan, çok zor olacak.
Boss da dalır.
Arkadaşlar iyi izleyin, bakın ne yapacağım.
Ne yapacağım?
Şurada yapamadığım vardı ya arkadaşlar, onun vakti geldi.
Uyanmak üzereyim, uyanmak üzereyim.
Dur ne? Koş.
Uyanmak üzereyim. Uyanacağım.
Yaptım, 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 yaptım.
Hayır.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Uyandım.
Yes.
Hayır.
Ama öldüreceğim.
Birazcık geç kaldılar hatta.
Hayır. Öleceğim.
Öldü ikisi de.
Öldük ya, ben öldüm.
İkisi de.
Öldürdü.
İkisi.
Hayır. Ayı öldürdü.
Hayır.
Ayı öldürdü.
Oy. İkimiz de. İkimiz de ya.
Oha. Oğlum.
Feci de öldük. Oğlum 30 saniyede doğmak ne ya?
Hallettim arkadaşlar. Şimdi hangileri kaldı? 6 tanesini kurtardım herhalde. Saymam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kalkmamız lazım hadi. Uyan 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 uyan.
6 bitmiş.
Uyanmak üzereyim.
Bitmiş chat. Lan ben yayında değilim.
Dur uyandım.
Bitmiş. Bitmiş. Boss'a gideceğim.
Gitti.
Boss'a gideceğim. 150 parayı da toplayamadılar.
Yo daha 125 TL ayısı var.
Onu da şimdi kurtarıyorum.
Dur sıkıştıralım evin önünde.
Arkadaşlar bitti. Aha gelememişler bile.
Boss'a gitmesi lazım. Boss'a gitmesi lazım.
Boss'a giderken umarım engellemezler. Lan hayır.
Aşağı açtı.
Aşağı düştüm lan. Oğlum bunlar tam mı?
Canını fulle. Oğuz Aga. Nerede?
Tam benimki full zaten.
Kovalıyorum.
Bekle, canımı fullermeyeyim. Canımı fullemem lazım.
Ben de fullledim.
Geliyor geliyor. Ben bunları öldürsem sonra yola gitsem. Onlar yine gelir ya, olmaz öyle. Kaç. Onlar yine oyun çağırır. Kaç. 20 parayı toplayamamışlar ya. Lan burada bekledi, canları aldı. Tam ben alacaktım.
Evet ya.
Kaç. Bekle, canım full girmem lazım.
Dur biz boss'u tutalım. Boss'u tutalım biz.
Boss'u koruyorlar zaten, toplayacağım bir şey kalmadı. Neyi kovalıyorsun?
Alıyorum.
Boss kaldı sadece. Kovalamıyorlar.
Masa çok az para kaldı lan.
Hayır.
Hayır.
Ya canı fullesem sonra boss'a gideceğim de. Boss'ta onlar da alabilir bir anda. Oğlum 138 para ne? 138 para yapmış. Boss, boss, beyler boss.
Aa, masa yedim.
Boss. Gelin başlıyor.
Ne?
Başlıyor.
Üf.
Ha.
Öldük ki boss üçümüz aynı anda atladık.
<laughs> Her şeyin sonu.
Oğlum etrafta çok can var ya.
Manhunt'ı kim kazanacak?
Biz kazanacağız.
Biz.
Ölürsem onlar kazanıyor. Kaç.
Hayır. Hayır canım gitti.
Hayır.
Oğlum can kaybetmeyin.
Ben boss'u öldürmeye çalışıyorum. Onlar koruyor. Onlar...
Hayır öldüm.
Don nasıl öldün ya?
Nasıl ölmeyi başardın?
Bir kalple gelmişim.
Bence bunu bir canla yapalım. Bir de can almam yasak olsun. Gelir mi öyle Manhunt? Bu arada canım bekle azalıyor ha.
Oo ben de öleceğim.
Yavaş yavaş.
Oğlum burada kamera bozuluyor ya.
Aha boss'u öldürmem lazım. Korumuyor.
Lan kafama kaya düştü.
Uyanamıyorum.
Yes be.
Öldü mü?
Öldü. Çok hızlı öldü lan.
No!
Hayır.
Ama çok az para falan da kalmış.
Kurtardım. Kapağını falan alalım ya. Gelin. Oğlum senden niye yeşil bir çubuk çıkıyor?
Evet.
Senin isminin altında niye yeşil bir şey var?
Ama
He tamam o renkmiş.
kaybettik ya.
Arkadaşlar gülelim ya şuna. Kaybettiler. Arkadaşlar şuradan şu like yapıştın. Şu like videoya yapıştın. <laughs> Deprem mi oluyor lan?
Evet.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Hayır ya.
Bay bay. Diğer manhuntlar neler olsun onları yorumlara yazın kesinlikle.
Çok sinirliyim.
Bak bir dahakine seni şöyle kovalayacağız.
O zaman.
Evet.
Böyle kovalayacağız. Zombi gibi olacağız.
Şimdi öldüreceğiz.